Birinci üniteyle başlayacağız LGS'ye. Şimdi başlayalım. Bir sayının çarpanları ve asal çarpanlarını bize burada tanımlayacak. Bir doğal sayıyı tam bölebilen sayılar o doğal sayının çarpanlarını oluşturur. Tamam. Bir sayının çarpanı aynı zamanda o sayının neymiş? Bölenidir. Yani çarpanıyla böleni aynı şeyler olarak idrak edeceğiz biz. Bir doğal sayının çarpanlarından asal olanlarına o sayının asal çarpanları denir. Asal sayılar neydi? Mesela 2 bizim en küçük asal sayımız. 1'e bölünür ve kendisine bölünür. 1 ve kendisinden başka böleni olmayan sayılara biz asal sayılar diyeceğiz. Şimdi bakalım, bir sayının asal çarpanlarını bulurken en küçük asal sayı olan 2'den başlanır. Tamam. <clears throat> Şimdi burada 50'nin çarpanlarını vermiş. 1 çarpı 50 yani kendisi de çarpmış. Asal olarak 2 çarpı 25. Tekrar asal olarak 5 çarpı 10 olarak vermiş. Bizim buradaki asal sayılarımız 2 ve 5. Kaç tane çarpanımız var bizim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunların 2 tanesi yani 2 ve 5 asal olarak kabul ettiğimiz sayılar olacak. Çünkü 1 ve kendisine bölünüyor sadece. Evet, şuradan devam edelim. Şimdi geldik buraya. Ne demiş bize bakalım. Aşağıda verilen sayıları asal çarpanlarına ayırıp boşlukları dolduralım diyor. Tamam. Şöyle başlayalım. 36. En küçük asal sayım kaç? 2. 2'ye böldüm. Burası 18 yapar. Tekrar 2'ye bölünüyor. 9. Şimdi baktığımız zaman 2'ye bölünmüyorsa 2'den bir üst asal olarak yani en küçük alabileceğim asal 3 olacak. 3'e böldük 3. 3 zaten asal sayı, kendisine böldük. Şimdi şu kısım 1 geldikten sonra bölme algoritmasında işlemimiz bitiyor bizim. Bunu nasıl yazacağız? Şimdi asal çarpanları şeklinde yaz diyor. 2 tane 2 var. 2 üstü 2 çarpı 2 tane de 3'üm var. 3 üstü 2 şeklinde yazacağız. Peki 36'nın asal çarpanı kaç tane var? 2 ile 3 yok mu? 2 tane var. 2 tane. Nedir bunlar? 2 ve 3 diyeceğiz, tamam mı? Gidip de bu 2 var, 2 var diyemezsin. Bir tanesini kabul edeceğim. 2 var ve 3 var. Farklı olacak hepsi. Şimdi 175'e geldim. 2'ye bölünüyor mu bakıyoruz. Hayır. Çünkü çift sayı değil, tek sayı. 3'e bölünüyor mu? Rakamları toplamı. 3'ün katısı 3'e bölünür. Burası 8, 5. Topladığımda 13. 3'ün katı değil. Son rakamı 5. 5'e bölünüyor. Evet. Çok güzel. Şimdi 5'e böldüğümüz zaman buradan kaç gelecek? 35 gelecektir.
Tekrar 5'e böldüm. Buradan 7 geldi. 7'ye böldük. 1 geldi. 1'i gördük mü bölme algoritması ile işimiz bitiyordu. Asal çarpanları şunların çarpımı olacaktır. Kaç tane asal çarpanı vardır? 5 var ve 7 var. 2 tane. Asal çarpanların toplamı yani 5 ile 7'yi ne yap diyor bize? Topla diyor. 5 artı 7'den burası 12 olarak gelecektir. Evet, devam edelim buradan. Evet, çarpan ağacı metodunu kullanacağız burada şimdi. Ne demiş? Aşağıdaki çarpan ağaçlarını tamamlayınız. Tamam. Şimdi çarpan ağacının mantığı nedir? 28 sayısı en küçük asal 2 olarak şuraya ayırıyoruz. Sonra 2 ile neyi çarpsak 28 yapar diyoruz? 14. Şimdi buraya ne yazacak? En küçük asal 2, 2'ye bölünüyor 14. 2'yi yazacağım. 2 ile neyi çarparsak 14 yapar? 7 diyeceğiz. Aynı mantık burada bak. 2'yi yazmış. Burası kaç olacak? 30. 32'ye bölünür. 2'yi yazdık. 2 çarpı 15 30 yapar. Şimdi 2 yazamıyorum. O zaman ne yazacağız? 3 yazabiliyorsam 3'ü deneyeceksin. Burası ne geldi? 5 geldi. Çok güzel. Şimdi 225. 2'ye bölünmediği için bak 3'ten başlamış şu kısım. O zaman burası 3 çarpı 75 olacaktır ki 225'i versin. Tekrar devam ediyorum. 3'ü deniyorum tekrar. Burası 25. Şimdi 3 artık kullanılmıyor. 2 zaten kullanılmıyordu. 5'e bakıyorum. Burası da 5 olacaktır. Şimdi şu alt kısımdaki sayılara baktığımız zaman bak 2 asal, 7 asal. Aynı şekilde burada 3 asal, 5 asal. 5'ler burada asal. Yani en alt taban ne olacak? Asal sayı olacak demek istiyor bize. Mesela 28'in asal çarpanları hangileridir? 2 ve 7 var. Buraya baktığımız zaman buradan ne geliyor? 2 var değil mi? Şuradan 2 var. Tekrar burada ne var? 3 var ve 5 var. 3 tane farklı var. Buraya baktığımız zaman 3 ve 5 var. Burada da 2 farklı tane asal çarpanı varmış. Evet, güzel. Şimdi bize burada asal çarpanlarına ayrılmış halde verilmiş, tamam mı? Ama üstündeki kuvvetleri yazmamış. AB. Buradaki AB'nin toplamlarını soruyor. A, B, C olanlar da varmış. Tamam. Şimdi nasıl yapacağım? 48'in asal çarpanlarına ayrılmış halini bulacaksın. Şu şekilde çektim. 48'i 2'ye böldük. Kaç geldi burası? 24. Tekrar 2'ye böldüm. 12. 2'ye böldüm. Çok güzel. 6. 2'ye böldüm. 3. 3 kendisi asal. Kendisine böldüm. 1 geldi. Buraya baktığım zaman kaç tane 2 var? 4 tane. 2 üstü 4 çarpı 3 bir tane var. 3 üstü 1. Demek ki bak şuradaki A 4'müş. Buradaki B kaçmış? 1'miş. A artı B'yi soruyor. 4 artı 1 dedik. Buradan sonucumuz 5 olarak gelir. Şuraya geldim. 72 için yapalım aynısını. 72 dedik. Hemen 2'ye böldüm. 36. Tekrar 2'ye böldüm. Buradan kaç geldi? 18. 2'ye böldük. Buradan 9 geldi. 3'e böldük. 3. 3'e böldük. 1 geldi. Bitti burada işlemi. Kaç tane 2 var? 3 tane. Yani burası 2 üstü 3'müş. Çarpı. Sonra buraya geldi. Kaç tane 3'üm var? 2 tane var. Burası neymiş? 3 üstü 2. 3 ile A eşitse A 3'tür. B kaçmış baktığımız zaman 2'ymiş. Buranın da toplamı 5 olarak geldi. Şimdi devam edelim hemen hızlı bir şekilde. Şimdi 362, 360 için buraya yapacağım ben. 360. Hemen şöyle çizgimizi çektik. 2'ye böldüm. Kaç geldi buradan? 180 mi? Tekrar 2'ye böldük. 90. Tekrar 2'ye böldüm. Buradan gelen sonucum 45. Şimdi 2'ye bölünmüyorsa kaça geçiyorduk? 3. 3'e böldük. 15. 3'e böldük. 5 geldi. 5 kendisi asal. Kendisine böldük. Buradan 1 gelince işim bitiyordu. Şimdi 3 tane 2'nin çarpımı var. Buraya yazıyorum. 2 üzeri 3 çarpı 2 tane 3'ün çarpımı var. 3 üzeri 2. Bir tane de 5'imiz var. 5 üstü 1. A dediğim sayı 3'müş. Artı B dediğimiz sayı 2'ymiş. Artı C dediğimiz sayı 1'miş. Şimdi şurası 5, bir daha 6 olarak geldi. Evet, son olarak ne vermiş bize? Şurada 1500'ü vermiş. Yazalım onu da. Ya mantık hep aynı. Asal çarpanlarını ayrılmış halde vermiş. Asal çarpanlarını ayırıyorsun. Bölme algoritmasıyla A, B, C değerlerini buluyorsun. Hemen yapıyorum. 2'ye böldüm. 750. Tekrar 2'ye böldük. 375 mi yapar? 375. 2'ye bölemedik. 3'e bölünüyor mu diye bakıyoruz. Pratik yolu rakamları topluyoruz. 3'ün katı ise 3'e tam bölünür. 3, 7 daha 10. 5 daha 15. 3'e bölünüyormuş bu. Kaç yapıyormuş o da? 125. Aynı şekilde rakamları toplamına bakıyoruz. 1, 2 daha kaç yapar? 3. 5 daha 8. 3'e bölünmüyor. O zaman son rakam 5 olduğu için neye böleceğiz bunu? 5'e. Kaç geldi buradan? 25. Tekrar 5'e böldüm. 5 geldi. 5'in kendisine böldük. Buradan da 1 olarak gelecek.
Şimdi baktığımız zaman 2 tane 2 mi var? Şuraya yazıyorum. 2 üstü 2 çarpı bir tane 3'ümüz var. 3 üstü 1 çarpı 3 tane de 5'imiz var. 5 üstü 3 dedik. Şimdi A 2'ymiş, B 1'miş, C 3'müş. Yazalım. 2 artı 1 artı 3. Burası 6 yaptı. 3 daha, pardon, burası 3 yaptı. 3 daha 6 yaptı sonuç. Evet, bu şekilde, tamam mı mantığı? Hemen devam edelim şuradan. Evet, bölme algoritmasıyla ilgili bazı harfler vermiş. Sayılar yerine harflerin toplamını istiyor bizden. Şimdi metot şu şekilde. En alta geliyorsun. Buradakiyle şunu çarpıyorsun. Buraya yazıyorsun. Bununla bunu çarpıp buraya yazıyorsun. Mantık bu şekilde. 1 ile 3'ü çarptım 3. 3 ile 3'ü çarptık 9. 9 çarpı C 18 ise C kaçtır? 2. Şimdi devam ediyorum. 36 ile 2'yi çarptığım zaman burayı verecek. Burası 72. Çok güzel. B kaçmış? 72. B ile 2'yi çarpıyorum. Yani 72 çarpı 2 144'ü veriyor. Çok güzel. 144 ile 2'yi çarptığımda burası kaç gelecektir? 288. A, B, C'nin toplamını istiyor. A'mız 288. B'miz 72. Son olarak C'miz de 2'ymiş. Bunları toplar isek sonuç kaç olacak? 8, 2, 10, 12 elde var birimiz. 8, 7 daha 15, 1 eldeydi 6. Şunu sildik. Evet. 16 yaptı. Evet, elde tekrar 1 var. 2 aşağı düşerken şu 1'i de alacak. 362 olarak sonucumuz gelecektir. 362. Şimdi buraya geldik. Aynı işlemleri orada uygulayacağız. Şimdi burayı çarptık. 5 geldi. 5 kere 5 E'miz 25 geldi. 25 çarpı 3'ten D'miz 75 olarak geldi. Şuradan D'yi 75 bulduk. Hatta şuraya yazalım. Şimdi devam edelim. 75 çarpı 3 225. Neyi bulduk? C'yi. C ile 2'yi çarpıyoruz. 450 mi geldi? 450 çarpı 2'den 900'de ne bulduk? A'yı. Şimdi 900 artı 75'ten burası da 975 olarak gelecektir. <clears throat> Evet sevgili dostlar, devam edelim. Neredeyiz? Evet. Burada bir bilgi vermiş. Bir sayının asal çarpanları diye. Bir sayının asal çarpanlarını bulmamızı istiyor. Bir sayının asal çarpanlarını bulmak için iki yöntem kullanılır.
Birinci yöntem neymiş? Çarpan ağacı. Diğeri asal çarpan algoritması. Yani biz buna bölme algoritması da diyoruz. Biz genelde şu kısmı kullanacağız, tamam mı arkadaşlar? Şimdi çarpan ağacında neydi mantık? 24 varsa burası 2'yi yazarız. 2 olmasa 3 yazarsın. 2 nasıl olmaz? Mesela şurada 27 olsa 2'ye bölünmezdi. 3 yazardın. Ama 2 oluyorsa 2'yi yazdım. 2 çarpı 12 24'ü veriyor. Bak buraya tekrar 2'yi yazabildim. 2 çarpı 6 12'yi veriyor. 6'nın hemen şu kısmına kaçı yazdık tekrar? 2. Burası da 3 geldi. Şimdi baktığımız zaman 2 ve 3. Hepsi asal alt tabandakilerin işlem bitiyor. Şimdi bunun asal çarpanları neymiş? 2 ve 3 diyeceğiz. 2 ile 3. Aynı şekilde buraya baktığımız zaman bu sefer bölme algoritması, asal çarpan algoritması. Algoritma bu arada ne demekti? Onu da yazalım. Yöntem demek, tamam mı? Yani bu yöntemle yapıyoruz. 24'ü 2'ye böldük. Daha sonrasında 12 oldu. 12'yi 2'ye böldük. 6 oldu. 6'yı 2'ye böldük. 3. 3'ün kendisi asal. 3'e böldük. 1 dedik. Bitti. Asal çarpanları nedir bunların? 2 ve 3 diyeceğiz. Peki bize asal çarpanları biçiminde, yani üslü ifade olarak 24'ün eşitini yaz derse 24 eşittir. Kaç tane 2'miz var? 3 tane. 2 üstü 3 çarpı 3 üstü 1 ya da 3 olarak bırakabiliriz. Tamam mı? Bu şekilde. Ne demiş burada? Asal çarpanları toplamı 5'tir. Bakıyoruz 2 ve 3 vardı. Bunların toplamı 5'tir. Doğru. Evet, bakalım. Evet, bu dersimizi bitiriyoruz. Burada konu anlatımını yaptık. Bu soruları çözmeye başlayacağım ben bir dahaki dersimde. Bunlar yeni nesile başlangıç soruları. Bir dahaki videoda bunları paylaşacağım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.